Bursa Genç Futbol Hakemleri kadrosundan orta hakem Murat Ağbulak, ortada yardımcıları Serpil Ateşli Temel İzmir bölgesi ve İstanbul bölgesi Uğur Dönertaş değerli spor severler. Orta hakem Kars bölgesi ve gol geldi. Yeni kademede pas hazırlıkları Ömerli'de Batuhan. Hatalı pas defansta. Şimdi geride yükleniyor. 2 numarasıyla Yiğit Korkmaz. Yiğit Korkmaz'a pres var. Rıdvan geldi. Uzaktan şut. Az farkla dışarıda.
O yok be ya.
Ve satış topun başında kaptan Mehmet İlhan, Yenice Spor adına Murat Ağbulak 9-15 barajı ayarladı. Şimdi düdüğünü çalıyor. Uzaktan şut, az farkla dışarıda. Muhteşem bir şut çıkardı Mehmet İlhan kaptan. Yenice adına tabelayı değiştirmesi az meselesiydi. Hasan. Hasan uzaktan şut. Harika bir vuruş. Adeta Robert ifadesiyle oynanan karşılaşmada hak edenin kazandığı, golleri bulan Cennet Spor'un 3-0 sahadan ayrıldı. Ama yine de dostça biten bir müsabaka izledik diyebiliriz değerli spor severler. Hasan ortası defansa takıldı. Bir kez daha Mehmet İlhan. Sol ayak şut, az farkla dışarıda. Pozisyon izledik. Furkan güzel bir çalım. Ekarte etti Ramazan'ı, yaptı hareket faul. Top kaybolunca kim nereden duyuyor, işitiyor ise Almanya'dan, Fransa'dan, İtalya'dan yorumları selamlarıyla bizlere ulaşan siz değerli spor severlerimize de teşekkür ediyoruz takibiniz için. Orta, Rıdvan uzandı ve direkt kaleye gol! Turgay gol atan isim oluyor 10 numarasıyla. 1-1 eşitlik devam ediyor şimdi. Ömerli Spor dengeyi kurdu müsabakada. Orta alanda Furkan, Kaptan Mehmet İlhan, Rıdvan sol tarafta. Daha öncesinde faul. Taş. Derin bir top. Defansın kontrolünde kaleci Mehmet Melih Çetinkaya.
Sizler de bu ve gibi orta dairenin yanından kale cepheden gören bir nokta. Ömerlispor Kalesi'nde tehlikeli anlar. 14. dakikadayız. 1-1 eşitlik var. Orta kaleci çift yumruk uzaklaştırıyor. Orta kaleci çift yumruk uzaklaştırıyor. Kaleci Batuhan Çıtak riske girmedi. Sağ taraftan şimdi Ömerlispor ata. Sol tarafta kendini gösteren Furkan. Kaleciden önce araya giremedi Melih. O rahat bir şekilde kontrol ediyor. Sağ tarafta takım arkadaşı Yiğit Korkmaz. Mehmet İlhan baskı var. Ahmetcan. Ahmetcan'a baskı geldi orada Umut'tan. Yerde defanstan dönen bir top. Seken top Ahmetcan, kaleci çıktı. Sektiriyor Ahmetcan. Ceza alanında tehlikeli anlar. Vuruş dışarıda. Direkt kaleye sekerek gitti. 90 tabir ettiğimiz noktadan gol olarak 1-1 eşitlikle devam ediyor karşılaşma. Sol tarafta korokor bir mücadele. Ahmetcan ve Umut. Ahmetcan'ın derin bir top. Furkan.
Tamam Ahmet, Ahmet, tamam Ahmet. Tamam, tamam. Bırak.
Kalede Furkan yükseliyor. Kalede Furkan yükseliyor. Melih kontrol ediyor. Bu pozisyonda Furkan'a gol şansı tanımadı. Derin bir top. Birebir de etkili. Araya giriyor. Kaleci zor da olsa tuttu topu. Bir kez daha. Hasan Şahin pasında Ahmetcan buluşamadı topla. En arkada. Hatalı pas. Hızlı hücum. Hasan Şahin. Devam ediyor organizasyonumuzda. 158 gol. <coughs> 2 gol de burada 160 gole ulaşıldı organizasyonda. Rıdvan ve Ramazan topla karışık topa dedi. Diyor takım arkadaşı Emre Güven. Emre Güven içeri çevirdi Hasan Şahin. Sever bu topları. Şutunu atıyor kaleci ayakla. Bir kez daha Hasan'ın önünde kaldı. Bir şut daha. Gol oluyor. 2-1. Hasan Şahin. Golün adı Hasan.
Tamam, tutamadı başka.
Ondan sonra böyle uğraşıp duruyor işte.
Yenice Spor 2-1 öne geçiyor değerli spor severler. 24. dakika. Hasan o bölgede iki kişi arasında müthiş bir mücadele. Daha öncesinde faul. Hasan sağ tarafta topla buluşuyor. Rıdvan kontrolü iyi değil. Berke topu, Mert topu aldı. Şimdi Hasan, Ahmetcan sol tarafta derin pas. Mustafa, Ahmetcan sağ tarafta ceza alanında. Şut kaleci. Defanstan dönüyor. Bir kez daha uzaklaştırıldı top. Orta alanda uzaktan şut! Harika bir gol! Şapka çıkarıyor. Şapka! Rıdvan. Sol taraftan bir taş daha Hasan Şahin, yanında Ramazan, karşısında Hüseyin. Ramazan şık bir pas. Hasan şut az kavak dışarıda. Hüseyin, Ahmetcan, Hasan paslaşması. Yerde kalıyor. Emre Güven faul. Şimdi serbest atış topun başında Mert Balaban. Karşısında Rıdvan. 40 metre var. Orta arka tarafa. Bir aylık kalabalık. Şut az farkla dışarıda. Sağ tarafta Yenice taç atışıyla bir kez daha başlayacak şimdi.
Hadi Mehmet.
Orta alanda Ahmetcan, Umut. 4 numaranın ismini de lütfederse arkadaşlar kulübelere soralım onu. Sorsun arkadaşlar, telsizden bize bilgi yazsın. Hasan şut mesafesinde Ahmetcan. Şimdi ayak içi şut. Arka tarafta Ramazan dışarıda. Durdu. Muhammed karşıladı onu.
İçeri döndü Furkan. Söktü aldı. Muhammed Furkan. Arka tarafta Rıdvan bekliyor. Kademe bırakmadı. Topu uzaklaştıran sporcu Yiğit. Şimdi Rıdvan kafalarda top. İndirmeye girdi Mehmet İlhan. Daha öncesinde sağlık için oyunu durdurdu müsabakanın hakemi Murat Ağbulak. Hasan sağ tarafta Ahmetcan, Ramazan, şimdi Berke, şimdi Mert. Mert ortası arka tarafta ve gol! Başladı değerli spor severler. İkinci yarıda iki takıma da başarılar. 5 gol var ilk devrede. <coughs> 3-2 Yenicespor'un önde götürdüğü karşılaşma. Kaptan Mehmet'in ellerine çarpıyor ve avantaj sağladığı için serbest atış ile takım kaptanı Fettah ile görüştük. Bir de fotoğraf attı. Şu anda fotoğrafı sizlere ekranlarınıza bu pozisyondan sonra getireceğiz. Serbest atış var. Serbest atışı izleyelim. Ondan sonra şimdi serbest atış. Direkt kaleye az farkla dışarıda. Korner atışından sonra bilgi paylaşımı yapacağız. Nazmi Çağlar hakkında değerli spor severler. Korner atışı Ömerli. Çift yumruk kaleci. Buluşturmak istedi, olmadı. Arada şimdi Rıdvan, Özhan, Furkan koşturuyor. Yanında Mert var. Arka tarafa müthiş bir kafa Rıdvan'dan olmadı. Hasan, Mehmet İlhan, Ramazan, Ahmetcan. Sağ taraftan yükleniyor Yenice. Orta alanda Muhammed. Şut az farkla dışarıda. Emre Güven. Mert çektirdi Ahmetcan. Sağ tarafta Umut karşısında birebir oynuyorlar. Hasan'ı düşündü arka tarafına. Ahmetcan hatalı pas. Şimdi kontratak Ömerli adına. Defansa gönderilir Furkan. Bizden de değerli spor severler Balıkçı Aytaç'a. Şimdi Hüseyin, Rıdvan, arada Mehmet, orta alanda müthiş bir mücadele. Top kaybı Furkan, Ömerli adına atakta. Yapılan hareket avantaj devam. Şut kaleci. Şimdi topla buluşan isim Mustafa. İki kişilik bir baskı. Arka tarafta Hasan'ı düşündü.
Çak la çak.
Şut defanstan dönüyor. Emre. Emre önünü boşalttı. Şutu kaleci. Kaleci Batuhan. Bunun taça çıkmasına müsaade etmedi. Ahmetcan orta alanda Mert.
Araya giriyor Muhammed. Şimdi Mustafa'dan Muhammed. Arada Mehmet İlhan, az farkla dışarıda. Serbest atış. Özhan, Hüseyin. Topun başında.
2 çıktı, 88 girdi.
Evet, bir değişiklik daha var. Öncesinde şut kaleye, az farkla dışarıda. Vuramadı bu pozisyona. En geride 64 numarasıyla Cem. Kalecisini düşündü. Uzak bir top Batuhan. Hatalı da bir. Umut. Hasan offside olur. Daha ön tarafta Can. Sağ tarafta Can, Ahmet Can ortası. Ortasında topla buluşuyor Mustafa. Döndü. Emre Güven Hasan'a bırakıyor. Bir kez daha çekti. Şut kaleci. Seken top dışarıda. Korner. Mustafa bindiriyor sol kanatta. Golcü isim Muhammed. Hızlı sporcu şimdi Muhammed. Hasan Şahin. Hasan Şahin iki kişi birden. Hasan'a yapılan hareket faul. Orada Umut. 63. dakikada sarı kartla cezalandıran Umut sonrasında bir serbest atış. İki kişilik bir baraj. Orada Hüseyin ve Ozan. Şşt. Düdük çalıyor, serbest atış. Direkt kaleye, arka direk. Özhan çıkardı topu. Ters bir vuruş. Özhan çıkardı topu. Ters bir vuruş kaleci. Kaleci Batuhan. 2'ye 1 Furkan arada. Ramazan arkada. Kaleci açıldı. Topu kontrol ediyor. Serbest atış Yenice Spor lehine Mehmet İlhan Kaptan. Rakip yarı sahada düdük çaldı. Hüseyin topun barajın başında direkt kaleye. Batuhan Çıtak zor da olsa kontrol ediyor. Batuhan Çıtak zor da olsa kontrol ediyor. Hatalı bir pas, anlaşamadılar. Şimdi Furkan kaleciye karşı karşıya. Furkan kaleciye çarptırdı. Geriye dönür Yiğit. Bu ataktan da yararlanamıyor Ömerli. Müde kademesinde topu uzaklaştırmayı başarıyor. C grubuna uygun olduğu zaman döneceğiz değerli spor severler.
Hüseyin topu absorbe etti göğsünde, yumuşattı ve pası Özhan. Özhan'a geçen top. Şimdi topu yumuşattı orada Furkan Özçelik. Arka tarafta kafa ve kaleci. Dördüncü Yenice Spor Ömerli Spor karşılaşması devam ediyor. Beşinci 3 puanlı Yenice Spor. Ömerli Spor'un puanı yok. Altıncı son sırada. Arka tarafa orta, ters bir kafa. Nasıl kaçar diyor bu pozisyon. Müthiş pozisyonlar arda arda kaçıyor. Korner atışı ters tarafa dönüyor değerli spor severler. C grubunda Aksakal Musakça müsabakası 21. müsabaka, eğer yanlış hatırlamıyorsam ertelendi. Korner arka tarafa voley vuruşu. Taç atışıyla başlayacak bir kez daha oyun. Evet, 21. müsabaka Aksakal Musakça müsabakası 3. hafta karşılaşması haklı bir gerekçeyle ertelendi. Avantaja Belediye Başkanımıza, Nartem Temizliğe, Engin Av Malzemelerine, Doğa Mahallesi Güzelleştirme ve İşletme Derneği Dernek Başkanı Mustafa Pınar'a teşekkürlerimizi ediyoruz. Şimdi Özhan Önden Hasan Şahin topu söktü aldı. Ayağından bir anda açtı. Ahmet Can sol tarafta vuruşu. Bir atak daha Ömerli'de. Korakor bir mücadele. Skor 3-2. Yenice lehine. 5 kişilik bir baraj. Serbest atış. Topun başında Hüseyin. Hüseyin az farkla dışarıda. Dilan. Mert. Yüksek bir top orta alanda. Hasan Şahin. Voley orada olmaz. Adam kafasını sokacak. Ahmetcan. Sağ ayak sol ayak derken şutunu attı defans. Özhan uzaklaştı. Mehmet kafayla çarptı. Ciddi yaralanma. Sağlık ekibi hemen çağrılıyor. Gitmesine rağmen karşılaşmanın sporcu arkadaşlarıyla yakından ilgilendiler. Gerek Kuş Cenneti muhtarımız, gerekse sporcu arkadaşları, takım arkadaşları hepsi yakından ilgilendiler. Hep beraber özellikle Samet Özgenç o bölgede destek verdi. Tehlikeli bir ayak. Mert için çalan düdük. Hüseyin topun başı. Evet, en direkt serbest atış için şimdi müsabakanın hakemi Murat Ağbulak. Şimdi çalıyor düdüğünü. Arka tarafa Tugay. Kale çift yumruk. Ömer'le asla yer yok. Yenersin, yenilirsin. Ama rakibini tebrik eder gidersin. 90 dakika mücadele sonrasında dostluk baki kalmalı. Arka tarafta Emre, Ozan. Ozan yükseltti. Arka tarafta Furkan az farkla dışarıda.
Dediğimiz anda bayrak. Geleneksel futbol turnuvasında Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz'ın destek ve katkılarıyla muhteşem bir atmosferde Kuş Cenneti'nde Cennet Arena'da 35. karşılaşma. Bugün 27 Ağustos 2023 ve yapılan hareket faul. Hüseyin Mert yanında Özhan, Furkan, Yenice Spor defansta Fırtına. Hatalı bir pas. Hüseyin şık bir vuruş denedi. Sağ ayak dışıyla indeler telsiz kulaklıklardan. Bugün kamerada Enes Pektaş, fotoğrafçı Serpil Pektaş ve Dilek Derya. Onur Oğuz rejide, Erdinç Derya ben spikeriniz. 40 metre mesafe var. Bir hayli hareketli içerisi. Offside taktiği yapıyor Yeni Yenice. Arka tarafta Rıdvan Furkan. Bir çarpışma, aman Allah'ım. Şimdi sağlık ediliyor onu. Furkan içeri kat etti. Hasan Şahin şık çalımlar. Furkan 4 kişi birden geçti, yerde kaldı. Devam diyor. Müsabakanın hakemi çok yakın. Furkan yerde kaldı. Şimdi sağlık ekibini oyun alanına davet ediyoruz. Derin bir top. Emre baskısı var. Emre değil orada. 19 numaralı sporcu Yeni Yenice'de. 19 numaralı sporcu ben göremedim. Sert bir müdahale. Arka tarafa bir korner daha. Hüseyin döndü vurdu. Yarım vole. Furkan karambole bak. Aman Allah'ım. Yiğit'in kafasına çarptı. Yüzünden dönüyor. Yiğit bir kez daha. Ömer. Rıdvan. Furkan. Hareket faul. Hasan 35-37 metre iki kişilik bir baraj. Yeni Yenice'de. Kaleye sekiyor ve gol! Hasan 35-37 metre iki kişilik bir baraj. Yeni Yenice'de. Kaleye sekiyor ve gol!